Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine çok güzel bir kahvaltılık tarifimi paylaşmak istiyorum. Lalanga ismi. Malzemelerimiz: öncelikle 2 yumurtayı çırpıyorum bir çırpma kabında. Üzerine dolu dolu 4 yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. 2 su bardağı süt. Tekrar çırpıyorum bu malzemeleri hep birlikte. 2 çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. 2 su bardağı un. İyice karıştırıyorum bunların hepsini. 2 su bardağı kaşar veya böyle bir kaseyle de ekleyebilirsiniz. Kaşarı ekledikten sonra da iyice karıştırıyorum. Evet, kasenin boyutu bu şekilde. Ama 2 su bardağı daha garanti olur arkadaşlar. Hepsini iyice çırptım. Hazır hale getirdim. Tavada zeytinyağı birazcık arkadaşlar. Çok fazla değil, birazcık zeytinyağını kızdırdım. Böyle tavanın etrafını kaplayacak şekilde. Kızdırmadan dökmeyin sakın. Böyle kaşık kaşık ufak parçalar halinde yağın içerisine döküyorum. Yağın kızgın olması lazım bir anda toparlaması için. O yüzden soğuk yağ bırakmayın sakın. Şöyle birazcık birbirine yaklaştırıp biraz daha ekleyeceğim tavanın içerisine. Tava boş kalırsa yağınız yanar hızlı bir şekilde. Bu çok pratik, bir o kadar da lezzetli, çok güzel bir tarif arkadaşlar. Kahvaltılarınızda mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hafta sonu kahvaltılarında olabilir özellikle. Veya geç kahvaltı yaptığınız zamanlarda. Böyle çok yağlıymış gibi düşünmeyin. Kızdırılmış yağ atıyoruz. Bir de zeytinyağında yapıyorum ben kızartmaları. Sızma değil, normal diğer zeytinyağı arkadaşlar. Riviera olan. Bütün kızartmaları onunla yapıyorum. Gayet güzel, çok lezzetli. Böyle düşündüğünüz gibi çok yağ çeken de bir şey değil.
Altını üstünü şöyle çevire çevire kızartacağım. Kahvaltıda çocuklar bayılıyorlar buna. Evet, böyle kağıt havlu koyduğum bir tabağın içerisine alıyorum. Altı üstü kızardıktan sonra kızarmayanları tekrar bırakıyorum tavanın içerisine. Evet, bütün malzeme bitene kadar bu şekilde kızartmaya devam edeceğim bunları. Hepsini kızarttım. Hazır. Çok nefis oldular arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli bir şey. İç malzemesi çok güzel zaten. Şöyle bakın, böleyim göstereyim ben size. Dediğim gibi düşündüğünüz gibi çok yağlı bir şey değil. İçerisinde kaşarlar da erimiş. Denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.